Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani sizlerle çok önemli bir açıklama yapacağım. Öncelikle arkadaşlar kusura bakmayın, yani videonun başlığına kod yazdım, kusura bakmayın. Çok önemli ve çok önemli açıklama olduğu için öyle yaptım. Ee, bir de arkadaşlar videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü çok önemli bir açıklama yapacağım. Yani bu herkese içindir. Ee, bir de arkadaşlar Discord'da ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Yani bir sorunuz olursa orada bana yazabilirsiniz. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar dün ben bir şey fark ettim. Bir e, aşağısız, hani bir velet on üç yaşında çocuk geliyor benim yorumlarıma farklı farklı şeyler yazıyor. Şimdi arkadaşlar e, onları videonun sonuna ve ortasına koyacağım, yani o yorumları size de göstereceğim. Koçuday T R fan, yani Koçuday T R fan aslında arkadaşlar e, yani Koçuday ya başkası değil, Koçuday'ın ta kendisi, adam ta kendisi. Yalan diyor ki bana yüz elmas attı. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Koçuday'ın videolarını izlerseniz yani bileceksiniz ki her zaman iki elmasta kalıyor, hiç artmıyor. Yani fark edeceksiniz. Her zaman iki elmasta kalıyor. Yani sonra diyor ki elmas falan yolluyorum. Oğlum sen hiç elmas yüklememişsin onu, bir de başkasına elmas mı yani yollayacaksın? Aslında arkadaşlar bunlara kanmayın. Bakın arkadaşlar Koçuday T R fan yalan söylüyor. Geliyor diyor ki bana yüz elmas attı. Ya yalan söylüyor, inanmayın arkadaşlar bak. Ee, şimdi onların hepsini açık, yani açıklayacağım. Yani bu bilgileri topladım, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Yani bilgiler elimde olmazsa, kanıtım olmasa bu videoyu çekmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, kızlar olsun, erkekler olsun, sizler bana yorum yapıyorsunuz, iyi yorumlar yapıyorsunuz. Bu Koçu dayı geliyor, yorumları yazıyor ki Aysim önce, önceki videoda sana küfürler etti. Şimdi e, görüyorsun ekranda karşınıza çıkıyor o sözler. Oğlum sen nasıl bir aşağısız adamsın lan, sen nasıl bir o, bak videoda olmasaydım sana bir söyleyeceklerimi söylerdim de. Yani bak oğlum, hiç Allah korkusu yok mu oğlum sende he? Geliyor diyor ki yani Aysim abi önce Aysim Ay, abi dediğim yani Aysim önceki videoda sana küfürler etti. Oğlum önceki videoma bak, ben kimseye küfür etmemişim. Ne yalan yalan aşağılısız bir şeyler yazıyorsun lan sen. Sen nasıl bir veletsin? Sen nasıl bir çocuksun lan oğlum sen? Sen hiç Allah korkusu yok mu ha? Bak çok büyük hatalar yapıyorsun. Ee, hiç utanmıyor musun oğlum? Bak yani ben senden büyüğüm. Bana abi demeliydin. Yani eskilerden bana abi diyordun. Şimdi üç beş abiden artmış geliyorsun bana diyorsun ki Aysim abi önceki videoda küfürler etti sana.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz yani ekranda yorumları. Yani bu yani benim abonelerimi benden çalmak istiyor bu adam. Yani ba- benim abonelerimi ben, bana düşman yapmak istiyor bu adam. İnanmayın arkadaşlar, bak sizlerden ricam, rica ediyorum ki yani bunlara kanmayın, inanmayın. Sizlere çok büyük yani yalan söylüyorlar. Arkadaşlar e, bu arada kusura bakmayın, biraz hastayım yani sesim böyle gelebilir, kusura bakmayın. E, şimdi arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Kocu dayı gelmiş bana yorum yazmış ki Koççu dayı dünyanın en dünyanın en iyi kod en büyük kod paylaşan, yani ekranı görüyorsunuz, en büyük kod paylaşan kanalı. Oğlum daha Koççu dayı dün geldi lan. Siz yoktunuz biz vardık oğlum buralarda. Siz yoktuk biz vardık oğlum buralarda. Biz kod paylaştık sonra herkes bize baktı kod paylaşıyor. Yani o yoruma biraz çok güldüm. Tamam da ben de biraz şeye e, cevap verdim ona. Yani böyle yorumları yazarak ben onun altında kalamazdım. Yani beni sinir etti, ben ona cevap verdim. Yani yor- yorumu görüyorsunuz ekranda. Yok yani gülüyorum oğlum, bak bu nasıl bir şey. Gelmiş yazıyor ki Koca Dayı dünyanın en büyük kod paylaşan kanalı. Oğlum siz yoktunuz biz vardık lan buralarda. Tamam yani bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince telif atacağım, o kanalı kapatacağım. Yani kanmayın bunlara. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Ya bir şey diyeceğim ya, bak gülüyorum sinirden, bir şey diyeceğim. Oğlum bak tam bana yazdın da. Gel benim Instagram hesabım var yani zaten. Erkeksinse bana Instagram'dan yaz bir, tamam mı? Ama bu YouTube'u bu böyle şeylerle bozmak istemiyorum. Bu son videom, bu uyardım onu. Yine yani anlamazsa ben diyorum yani erkekse yorumlara yazmasın. Gelsin Instagram'da yazsın. Tam da yorumlarda kız bana bir şey yazmış. Gidiyor kıza yazıyor ki Aysim abi sana önceki, Aysim abi demiyor yani. Aysim önceki videoda sana küfürler etti. Ya vallahi bir şey demeyeceğim. Tamam mı? Yani ee, bunu kendisine bırakacağım. Çünkü yani bu böyle bir şey olmaz ya. Ee, böyle YouTube'u da böyle videolarla bozmak istemiyorum. Yani bu son uyarım. Artık yani öyle e, gameplay videolar çekeceğiz. Kod da geldiğinde zaten kod videoları da atacağız. Yani kod haberdar ettim. Yani kod akşam gelebilir yani zaten. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Yani abone olup bildirimleri açarsanız koddan süresi bitmeden hemen alırsınız. Kod ayı kanalında olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar ben e, YouTube'u böyle şeylere bozmak istemiyorum. Artık da yani o kendisine kalmış bir mesele. Yani kendisi bilir. Yani yalan yalan konuşmak çok kötü bir şey yani. Geliyor burada bana yalan yalan iftiralar atıyorlar. Yani arkadaşlar tamam ya, bak sizlere söylemem gereken bu ki kanmayın, tamam mı? Onları kanmayın. Zaten ben elimden geldiğince yapacağım, onun kanalını kapatacağım. Yani bu böyle olmaz.
Tamam yani e, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kod akşam gelebilir, takipte kalabilirsiniz, sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviyorsunuz, cansınız.